Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melis Ateş. Umarım sonuna kadar izleyip, beğenip, abone olduğunuz ve arkadaşlarınıza tavsiye ettiğiniz güzel bir video olur. Bugün yanımda konuğum, ilkokul arkadaşım Büşra var. Hani çok linç ettiğim, hatta ağzına sıçtığım canım arkadaşım.
Merhaba.
Gerçekten Büşra'yı severim. Yalan yok. Yüzyılın en kötü insanı olabilir. Çok kaprisli, egoist. Ego aslında budur. Hani bana diyorsunuz ya egoist. Gerçekten Büşra'yı tanısanız böyle benim elimi ayağımı öpersiniz.
Ey.
Dersiniz kurban olduğum bastığın yeri öpeyim dersiniz. Gerçekten öyle. Bir insanı beynen çökertebilecek güce sahip. Gerçekten demolizasyonu, hani şey var ya, Ütopya Sercan mıydı? <laughs>
Ben bu kanala niye çıktım?
Ama iyi pazarladım bak, kabul et.
<laughs> Beni... Aynen. <laughs> Büşra'yı gömme saatine hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs> Ütopya Sercan mı ne vardı hani böyle millet algı politikasıyla böyle çökertiyordu.
Bilmiyorum.
Sonra Survivor'a falan da çıktı.
Bilmiyorum.
Sercan mıydı hatırlamıyorum adını.
İzlemedim hiç Survivor.
Her neyse. Onun gibi ya. Göz devirir, mutsuz eder. Ama gerçekten iyi bir arkadaşlar. Çok kız arkadaşı yoktu. Ben çok şanslıyım ilkokuldan. Bugünün konusu ne biliyor musunuz? Pizzamdan uzak dur. <laughs> Bugünün konusu lise anıları, ilk okul anıları, işte liselilere tavsiyeler.
Bilmiyorum.
Çünkü ben ne videosu çekeyim dedim. En çok dediler ki bana liseyle ilgili videolar çek.
Lise.
Tavsiyelerinizi dinliyorum Büşra Karabaş.
Ha, olmanızı. Yani hayatınızın her alanında gerçi özgüvenli olmalısınız.
Gerçekten çok önemli bu. Hani kimseye bırakmayın abi ortamı. Çünkü insanlar ezebildiğini eziyor. Kendi ezik çıkıyor zaten ilkokuldan. Diyor ki işte ben burada bir hakimiyet kurmalıyım. Çünkü yeni bir ortam. Kimse senin geçmişini bilmiyor orada.
Ya geçmişini bilmekle de alakalı değil de. Ya hani bu şey de değil. Amerikan filmlerinde var ya, güzel kız olur, şey gezer.
Hmm. High School Musical.
Ha, dün izledim.
Biz aynen. En çok izlediğimiz şeyler işte Step Sisters falan filan.
O kötüydü. Hani ama şöyle bir şey var ki bu ne kadar güzel olup olmadığına da alakalı değil. Gerçekten insanlar ezebildiğini eziyor. Yani özgüvenin düşükse, seni ezebiliyorsa yeteneklerin, güzelliğin, kilon, boyun hiçbir önemi yok. Yani ne kadar özgüvenli ve kendini ezdirmezsen o kadar kimse sana bir şey yapamaz. Yani en hayatınız boyunca verebileceğim herhalde en büyük tavsiyedir.
Aynen öyle. Gerçekten bu çok önemli. Hani liderlik ruhunuzu ortaya çıkarın. Çünkü bu devirde güzellik değil de ne kadar çenen kuvvetliyse, ne kadar çevrene insan topluyorsan onlar böyle tutuluyor. Yalan yok. Para eşittir güç, popülerlik eşittir liderlik. Bence böyle.
Liderlik eşittir popüler. Yani lider olursan peşine halkı sürükleyebilirsin.
Aynen. Aynen öyle. Mesela sınıf başkanı olabilirsin.
Lisede şey yapıyoruz herhalde.
<laughs>
<laughs> İsyan.
<laughs> Sınıf başkanı olmakla başlayabilirsin. Bir kulübün başkanı olabilirsin. Ya tanınmak lisede önemli açıkçası. Herkesin sevdiği biri olmak. Ama şey de kötü. Yardım meleği.
Hmm, hmm.
O ondan uzak durun. Çünkü o zaman şey oluyorsun. Ezik duruma düşüyorsun abi. Hani diyorlar ya. Çok argo olacak ya, olmaz ki. Kör tuttuğunu beceri. <laughs>
Ee, tutturmayın kendinizi.
Bunun <laughs> aynen deveyi diken insanı seven.
<laughs>
Öyle düşünün.
Bizim lisede şey vardı, bir tane kız vardı. Çantasında her türlü yara bandıydı, ıslak mendiliydi, şey ne ararsan vardı kızın çantasında. Eczacı dolabı gibiydi. Çok sevmezdi ama gene de ona giderdin. İşte yardım meleği dediği bu iki. Aa canım.
Aynen öyle. Ve öyleleri de şeydir hani. Beni sevmezler ama her işlerine koşayım. Hani kendini iyi hissettirir ya o. Hani atıyorum sınıfın popüleri gelir der ki işte şuyun var mı?
Hı, gibi.
Kız da işte kendince bir şey yapmaya çalışır.
Evet.
Onlara gerek yok. Yani kendini kullandırmaktan öteye bir yere gidemezsin. Bir diğeri de parasıyla arkadaş yapmaya çalışan tayfa. İşte hadi gel sana tost ısmarlayayım.
O da çok kötü.
Ya kız aslında güzeldir ama hani bilirsin ya ondan uzak durursun abi. Hani her şeyi parayla işte bizim eve gelsene. İşte şunu yapalım. İşte biz toka aldım sana da aldım.
Ya şey işte onlar. Karşı taraf gene kullanıyor.
Hı hı.
Yani parası için takılıyor, şey yapıyor. Ay gideyim de bana şunu da yapsın, bunu da yapsın.
Mesela biz lisede nasıldık? Benim bir arkadaş grubum vardı. Seviyeye gelmiş arkadaşlarım vardı. Ben elitim demiyorum. Bunu hiçbir zaman vurgulamadım. Elit dediğim hani popülaritesi yüksek.
Hı.
Öyle bir arkadaş grubum vardı zaten. Hani mesela herkesin aşık olduğu bir kızla arkadaştım.
Hatırlayamam kim onu.
Şu an çocuğu falan oldu. Şey,
Hı
Gamzeli vardı ya.
hı hı, tamam.
Onunla arkadaştım. Sonra zaten şeyi falan biliyorsun. Sen bunlarla mı takılıyorsun dediği <laughs> arkadaşımız. Sonra işte Buse vardı. Hani o da gene popülerdi. Öyle. Hani ben iyiydim. Sonra Büşra benim en yakın arkadaşımdı. Zaten e, biz Büşra'yla okullarımız ayrıldı. Büşra biraz daha I Q'su yüksek <laughs> olduğu için başka bir liseye gitti. <laughs> Ben de akranlarım gibi düz liseye gittim. Her neyse <clears throat> biz Büşra'yla dershaneden kaçıp her fırsatta el ele tutuşup dürüm yemeye. Mesela şeye gidiyorduk.
Tutsana elimi.
And down falan gidiyorduk ve bence çok güzeldi. Ya ne bileyim lisede utanmayın. Mesela şimdikileri görüyorum sigara alıyorlar. Hani marifetmiş gibi şu arkada içiyorlar.
Ay evet.
İşte bir kız var yanında on tane oğlan var. Abi lise bundan ibaret değil gerçekten. Lise bence en masum duyguların yaşanacağı yer. Şu an herkes şey modunda böyle çabucak büyüyeyim. İşte hemen cinselliğe atılayım. Böyle bir şey yok.
Sonuçta sen hala çocuksun. Üniversiteye gidince ne yapmak istiyorsan yapabilirsin. Ama yani lisede de buna özenmeyin. Git dersine çalış, atıyorum başka şeyler yap.
Ya gene gez, gene sev, aşık ol. Çok güzel duygular bunlar da ne bileyim.
Ama özenmeyin abi. Dizilerdeki çoğu şey yalan. Böyle şeyler yok.
Yani her şeyin yaşı vardır. Yani çocukluk da hep daha güzel. Ben daha çok severim yani. Ben hala gider parkta arkadaşlarımla oyun falan oynuyorum.
Evet, biz geçen seneye kadar hatta Büşra'yı ben milletin parkına götürüp gezdiriyordum falan.
Başka apartman. Hani, hani bu şeyler şey de değil.
Apartmanın. Hı.
Aa ben büyüdüm. Böyle şeyler yapmam da değil. E, içindeki çocuk kalmalı.
Ama yani işte sigaraymış, şey, cartmış, curtmuş, bunlar bence doğru değil.
Bence ben hayatımda hiç sigara içmedim. yirmi dört yaşındayım. Hiç içmedim. Gerek de duymadım. Ya zaten çoğu başlayan ya ailesinden gördüğü için başlıyor ya da işte arkadaş ortamından kaynaklı.
Ya da arkadaş ortamı. Hani sırf dışlanmamak için millet sigara içiyor. Ben bir ara düşünmüştüm.
Hı.
Hani kafeye gidiyorsun, herkes dışarıya çıkıyor sigara içmek için. Dedim ben de mi başlasam?
Ay benim tüm arkadaşlarım sigara içiyor. Gerçekten hepsi içiyor. Ve herkes bana hayranlıkla bakıyor nasıl başlamadın diye. Ne bileyim böyle şey gelmiyor, ilgi çekici gelmiyor.
Ama şu an düşünün, herkes sigara içiyor ve siz içmiyorsunuz. Bence daha çok havalı. Eğer havalı olacaksanız.
Yani herkes bana şey diyor, oha Büşra sen nasıl içmiyorsun? Bir de etrafımdaki herkes içince daha da bir şok oluyorlar.
Yani genelde öyle oluyor. Bir şey daha var. Hani temizliğinize dikkat edeceksiniz. Lise böyle tam hani böyle kokmaya başladığınız, hormonlarınızın coştuğu dönem. Rolon sürmeye teşvik <laughs> ediyorum insanları. Duş yetmez, deodorant yetmez, parfümü üste sıkıyorsun. Senin kokan koltuk altın. O yüzden pudralı rolon alın arkadaşlar. Lütfen <laughs> rica edeceğim. E, temizlik çok önemli.
Kamu spotu.
Mesela kimse ter kokan bir insanla ya da yağlı saçlı bir insanla arkadaş olmak istemez. Dişleri kokan, nefesi kokan. Ya cidden öyle. Hepimiz böyleydik mesela. Benim bir arkadaşım çok seviyordum. Tam böyle kızla arkadaş oldum, bir baktım ağzı kokuyor ama geçmiyor kızın ağız kokusu.
Hmm. O şey dişçiye gitmesi lazım.
Ya bu da beni geri itti açıkçası. Hani hep böyle düşün. Ayağı kokan insanlar. Mesela her şey ülkemizde etiket oldu ya artık. İyi giyinmen lazım falan filan. Maddiyatın olmayabilir eyvallah. Ama ne bileyim formana taktığın bir iğne atıyorum. Ne bileyim saçına taktığın küçücük bir toka seni diğerlerinden elli sıfır öne falan geçirebilir.
Yani kendinize özen verin, gösterin. Başkası için de değil aslında. Kendiniz için. Kendinize aynaya baktığınızda güzel görmek hoşunuza gitsin. Ben çok seviyorum.
Çok makyaj yapmayın. Mesela ben makyaj yapmaya, yani rimel sürmeye ta lise dörtte falan başladım.
Ben de.
Diyebilirim. O yüzden yani hani bu dizilerde işte lip balm sürüyorlar. Bu kolej dizileri var ya. Benim arkadaşlarım, koleje giden bir sürü arkadaşım var.
İzlemedim.
Gizem daha ben makyaj yapıp okula gittiğini bilmem. Ya gerçekten öyle hani çok özenmeyin böyle şeylere. Şimdi bu YouTuber'da küçük kızlar çıkıyor işte aileleri zengin olan.
Hı.
İşte bin bir tane stabilo kalemim falan. Bunlara da özenmeyin. Yani beş tane renkli kaleminiz olsun yeter yani. Hani senin stabilo kalemin yüz iki tane olunca onu geçince senin sınav notların yükselmeyecek ya da arkadaş çevren şey olmayacak. Ki bir sürü kalem alsan da onu sınıfta çarptıracaksın ki ben Büşra'nın kalemlerini çarpmaya bayılırdım. Hayatım beleşti.
Öyle mi yapıyordum?
Dershanede çarpıyordum ya senin kalemlerini.
Arkadaşlar ben kimlerle arkadaş olmuşum?
Ben şey, Gizem'inkini de alırdım.
Hatırlamıyorum ama neyse onun evindeyim, hırsızlık yapar giderim.
Ben Büşra için üniversite tercihimde Isparta yazdım. Gerçekten böyle dostluk bulmaz. Resmen biz ilişki yaşadık.
Anladım.
Hani orada. <laughs> Gittim onun için ev tuttum.
Ben Isparta'ya gittim. İşte üniversitenin ilk günü falan filan. İlk günde bir haftası falan. Gittim böyle sınıfa girdim ettim. Hani ister istemez kendini bir yalnız hissediyorsun.
Ki ben ek tercihle gittim.
Hı hı. Sonra ben Melis'i aradım. Dedim ki burası çok güzel, gelmen lazım. Bak ben buradayım. <laughs> Dedim ve geldi.
İyi ki de gelmişsin.
Um, evet, iyi ki de geldin. Çok eğlendik. Yani çok eğlenceliydi. Bizim çünkü e, ben lise ondayken babamın tayini çıktığı için Ordu'ya gitmiştik. Belli bir müddet hani şey olarak yazdan yaza görüşüyorduk. İyi oldu yani iki, iki yıl hep birlikteydik.
Ki şöyle de bir durum var. <clears throat> Ben arkadaş grubunun içine düştüm. O çok güzeldi. Senin zaten oturmuş bir arkadaş <laughs> grubun vardı.
Hmm. Gene her şeyi ben yaptım.
Ama şöyle de bir durum var. Ben hiç kendi fakültemde takılmadım. Hani hep Büşra'ların işte ne bileyim <laughs> sürekli şeyim var. Bir sürü arkadaşım oldu Büşra sayesinde. Yani yeni arkadaşlarını çok sevsem de.
E, yoksun ki.
<laughs> Yok yok şaka yapıyorum. Cidden hani Büşra kötü insan seçmiyor. Ama yani şunu söylemek isterim. Siz gidersiniz ben kalırım. <laughs>
Neden arkadaşlarıma laf atıyorsun? Hayır, bebeklerim hepinizi seviyor.
Şöyle bir durum var. Ee, Büşra da benim arkadaşlarıma zıt. Mesela işte oyun oynarız. Benim alt katta bir tane hemşire arkadaşım var. Çok seviyorum kızı. Bu arada doğum günü kutlu olsun Belemir. Buradan da izliyorsan doğum gününü tekrar kutluyorum. Benim güzel pigim. Oyun oynuyoruz bir gün. Kut <laughs>
dokuz Mart'ta özel bir video çekmezsen.
Kendi ayağıma nasıl sıktım?
Hı hı. Bir şey demiyorum.
<laughs>
Sadece bekliyorum Melis Ateş.
dokuz Mart'a kaç gün var?
Ay, şimdiden düşünmeye başla istersen.
Özür dilerim sevgilim. <laughs> Çünkü sevgili tribi atıyor. Her neyse kutu oyunu oynuyoruz. Ben de kağıda isimleri not alıyorum. B yazdım. Bu da ölüm bakışı atıyor kıza. Morali bozuldu geldi diye <laughs> falan. Ama şey böyle bana bir geliyor. Ben bir artı sıfır dairede yaşıyorum. Yatağa kuruluyor bu. Ben şey böyle hizmetçi. <laughs> Ama iyi kötü bir sürü günümüz geçti yani. Yemek olmadığı zaman çaya ekmek mi banmadık? Ya parasızlıktan değil açıkçası. Şeyden hani üşengeçlikten.
Üşengeçlikten kimse kalkıp da markete gitmiyor. Market de hani beş dakikadır maksimum.
Ki şöyle bir durum var. Büşra benim evimin her zaman erkeği oldu. Ben mesela şey dışarı çıkmıyordum. Büşra <laughs> hadi gel kahvaltı hazırlayayım, sosis salam al gel.
Tüm yük bendeydi.
Gerçekten öyleydi.
Hep eve ekmeği ben getirdim. Konuşamadım. Sesim bir titredi.
<laughs> Fark ettim.
Yaşadığım zorluklardan sesimde yansıdı yani. Çok zordu. Diğer kızın adı da B zaten.
Bağır biraz. Ha.
B yazdı. Ben de bu kimin B'si dediler. Ben de dedim ki benim B'imdir herhalde. Çünkü kaç yıldır beni tanıyor.
Ben de dedim ki Belemir'in B'si. <laughs> Bu bir bozuldu. İlk defa o zaman böyle uzun süreli küsmüştük sanırım. Böyle bayağı trip attım ben.
E, haklı olarak. Hayır, madem ben böyle bir şey demişim.
Ya, ya düşünemedim o an.
Diyeceğin şey şu. Evet. Benim B'si.
<laughs> Cidden düşünemedim.
Aptal. Hala sinirliyim. Yani şey değilim. Hala bu konuda sinirliyim, düşünemedim diyor. Düşün o zaman Melis, düşün.
Gördünüz değil mi?
Hak ediyor arkadaşlar.
Gizem'in poposunu yediniz değil mi şu an? <laughs> Mutlusunuz değil mi? <laughs>
Ya ekstra bir şey istemiyorum. Şimdi
Hı.
bana hak vereceklerini düşünüyorum.
Hı.
Melis'i linçliyoruz. <laughs>
Kanalı kapatıyorum arkadaşlar. <laughs>
Şey yapalım.
Bu arada buraya kadar izlediyseniz lütfen abone olup beni destekleyin. Heh, şimdi lise tavsiyelerine geçiyorum. Lise anılarımız olarak. Mesela benim aşık olduğum çocuk vardı. Hepinizin bildiği bu platonik aşkım İzmirli. Ne bu? Ne bu? Ne bu? <laughs>
İzmirli ya. Böyle.
Her neyse sen de seversin İzmirlileri.
<laughs>
Çocuk da bizim lisenin karşısında oturuyor. Biz de Büşra'yla ticaret lisesi gençleri gibi böyle Şahinlerle olur ya böyle turlarlar putu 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 yapıp biz Büşra'yla kol kola girip çocuğun evinin önünde şey atıyoruz olta. Bu arada artık haberin oldu. Evet o sapık bendim.
Çocukça ama bence masum. Yiyebilirsin bu arada.
Yok şimdi biraz doydum da ara vereceğim.
Yani çılgınlıklarımız bu yöndeydi.
Çok eğleniyordum ben o dolaşırken falan.
Ne bileyim.
Hani bir şey de yok. Çocuk balkona çıksa hani göremez de. Göremez de. Göremez de. Ama geziyorsun hani bir görür umuduyla şöyle geziyorsun.
Sınıfa getirttim. Dedim ki çok aşık oldum. Şöyle geldin, hatta bir şey satıyordun sen o ara. Bilet miydi neydi?
Evet, tiyatro kulübündeydim, bilet satıyordum.
Evet, onun için sınıfa geldi işte. Ben böyle şeyim bir de. Büşra'ya aşık olur mu acaba? <laughs> İşte. Şimdi bu şey var. Sıfır nokta Facebook zamanı var. Bu arada lisede Büşra'nın okuduğu... Bu acı soslu vereyim mi?
Aha.
Bu arada da Büşra'nın okuduğu lisede bir çocuk var. Yabancı uyruklu ama nasıl güzel, böyle civciv gibi, kutu bebek gibi bir çocuk.
Çok güzeldi.
Çünkü uyruğu farklıydı <laughs> arkadaşımızın. Biz de Büşra'yla gerçekten sıkı dostuz. Hani böyle B F F'nin de ötesi. Hani yok onun bir tarifi. Öyle bir ilişkimiz vardı ki <laughs> görün.
Kardeş. <laughs>
<laughs> Şimdi diyecek ne kadar şımarık egoist.
Beni var ya hiç sevmeyecekler.
<laughs> Umurumda değil yani, ben seni seviyorum.
Herhalde en, yani beni kaç defa görecekler ki?
Yani.
Seneye bir daha gelirse.
<laughs> İnşallah. Her neyse, çocukla konuşacak bir telefonu yoktu Büşra'nın. Çünkü Ortaca'daki ilk dokunmatikti. Ya vardı ama dokunmatikler anca çıkıyordu sanırım.
<laughs> Hayır. Ya sıfır nokta Facebook'a girmek için zaten şeye ihtiyacın yoktu ki.
Ama evet, benim tuşlu da vardı sanırım. Motoru olanın.
Dokunma, dokunmatiğe gerek yoktu. Ee, ben şey yaptım. Çocuktan çok hoşlanıyorum.
Ama konuşamıyor. Benim de o arada konuşma şeyim bildiğiniz üzere çok yüksek.
Evet.
Sanalda çok iyiyimdir. Bunu bir herkes bilir. Oy.
Ben de tuttum.
Bana verdi çocuğun şeyini.
Hı.
Biz konuşmaya başladık ama ben de şey olmaya başladım. Böyle etkilenmeye başladım. Hani Büşra için çıktım o yola.
Şey var ya, yakın arkadaşımla tanıştırdım, beni ayarlamak için gitti, evlendiler. <laughs> Hikaye buna doğru gidiyor.
<laughs> Ama böyle nasıl aşık, böyle şey olmaya başladım böyle ha falan.
<laughs>
Ama çocuğa bir duygum yoktu. Hani hiçbir zaman olmadı ona karşı bir duygum. Ama sonra konuşmaya başladıkça ve hoşlanmaya başladım. Sonra Büşra bana küstü. Niye hatırlamıyorum.
Ya şimdi şey oluyor.
İlla kıskanıyor.
Yani dur, konumuz o, o kısma geleceğim, dur.
Hı. <laughs>
Ya şimdi hani konuşuyor telefonundan ve dershanedeyiz, yanındayım falan. Telefonu alıyorum, ben konuşmaya çalışıyorum. İki mesaj sonrası yok. Bu alıyor, hadi bir daha. Bana geliyor, yok. E sinir oldum.
Azgın sularda canevim, ciğerim yanıyor.
Yerim yanıyor. Böyle sinir oldum. Dedim ki neden ben konuşamıyorum?
Hmm. Hmm.
Şey, hatta dershanenin oradaki parkta tartışmıştık bu konuda. Asla unutmadım.
Hatırlamıyorum.
Ama şey değil. Öyle olunca baktık biz böyle tartışıyoruz.
Sonra dedim ki senden değerli mi? Direkt engelledim çocuğu.
Engellemiş miydin?
Hı hı.
Ha, ben hani artık yazmıyor falan. Neyse sonra öğrendim arkadaşlar biraz konuşmayı. <laughs>
Aynen. Şu anda da ondan iyisi yok.
Vardır. Yani öyle bir şeyimiz oldu ama o da hani şeyden de değil. Ben niye konuşamıyorum?
Ha, olur öyle ya.
Olur o şey yaparsın.
Sen ben mi var? Mesela bizim en büyük hayalimiz e, Büşra'nın evlenip sonra aslında ha pardon benim evlenip büyük böyle şato gibi bir eve yerleşip Büşra'yı yanıma aldırma.
Ha. Sen evleniyordun. Şey yapacağım, Firdevs Hanım gibi yerleşeceğim eve.
Evet, böyle bir hayali var ama işte hayal. <laughs>
Değil gibi ben yerleşirim.
Sonra baktım ki benden umudu kesmiştik o ara. Benim sevgilim yoktu, hiçbir şekilde olmuyordu. Sonra şey dedik, Büşra sen evlen, ben senin çocuklarını büyüteyim işte. Ben senin çocuğunu doğurayım. <laughs> Ama böyle bir genişlik yok. Büşra evleniyor, ben onun çocuğunu doğuruyorum.
Ben bu fikre hala okeyim.
<laughs> Düşünsene işte arkadaşlık budur kızım.
Evet. <laughs> Alta gavatlar, genişler.
<laughs>
Konya ovası. <laughs>
Kimse buraya kadar izlemeyeceği için yürü be.
Ne dersen diye.
<laughs> Aynen. Ama cidden hala öyleydi.
Sanki benim arkadaşlarım izler. Hiç altına da şey derler. Biliyorduk gevşek.
<laughs> Ama hepsine karşı değil. Bence sadece bana karşı bu çizgin diye düşünüyorum.
Yani herkes, her arkadaşım çocuğumu doğurabilir mi?
Hayır. Bir kere ben güzelim şimdi. Sarışın renkli gözlü, bebek sarısı saçlarım, mavi gözlerimle. Diğer arkadaşlarından elli sıfır öne atıyor bu huyum beni.
Evet. <laughs>
<laughs> Kus. <laughs> İç sesi çıktı. <laughs> Aşkım bu kadar cadı olduğunu belli etme.
Yalan söyleyeyim. <laughs> Öldü, öldürücü bakışlarını attı bana.
<laughs> Öyle işte.
Aa.
Yani hep böyle bir hayalimiz vardı. Büşra eve gitsin, biz işte eniştem, ben ve çocuğumuz. <laughs> Üçümüzün çocuğu.
Eniştem ben bir çocuğum.
<laughs> İşte onu bekleyelim Büşra gelene kadar. İşte yemek, temizlik falan yapalım. Böyle bir hayalimiz vardı.
Ha, ben çalışacağım çünkü.
Evet, o başarılı bir mühendis. Hani demiştik ya biri mühendis <laughs> oldu. İşte o biri mühendis olan bu arkadaşımız. Sonracığım başka ne var? Hani pek etkilemiyor açıkçası üniversiteyi şey, meslek seçimi. Yani liseyi konuşamadım. Lise, üniversiteyi meslek seçiminde pek etkilemiyor. Sen diyor muydun ben mühendis olacağım?
Ben ne olacağımı çok bilmiyordum. Bir hava harbi istemiştim.
Hı.
Sonra vazgeçtim. Çok disiplin ve katı. Bilirsin ki en sevdiğim şeylerdir.
Aynen. on ikide uyandık. Bakın gece planlar yapıyoruz. İşte sushi yiyelim, denize gidelim, tekne turu yapalım falan. beşe kadar bana şampiyon izletti.
Bizim için şampiyon. Ama çok güzel bir filmdi ve gör istedim.
Evet, güzeldi.
Çünkü
Artık böyle koltukta birbirimize trip atmaya başladık. Büşra ile biz uykusuz ve aç olunca birbirimizi gerçekten hiç sevmiyoruz. Şeyim böyle, Büşra diyor ki izlesene, ben diyorum uyuyacağım ya. <laughs> Bilgisayarı getiriyorum ama boşum o an. Yani sırf Büşra gıcık olsun diye. <laughs> Telefona bakıyormuş gibi yapıyorum ama başka bir şeyler <laughs> özürlü.
ya böyle şerefsiz. Hayır. Ya ben zaten filmi çok seviyorum. O yüzden tekrar izlerim de. Bu da izlesin istiyorum. İzlemiyor. Sinir oluyorum. İzleyecek çünkü.
Ama izliyorum.
<laughs>
Bir kulağım orada. Her neyse işte böyle şeyler yapabiliyoruz. <laughs> Gerçekten ilişkimiz çok inişli çıkışlı. Normal böyle mıç mıç değiliz. Mesela şey değiliz biz. Büşra işte bir çocuk gördüm çok yakışıklı falan böyle değiliz. Hani vardır ya böyle şey kız arkadaşlar.
Nasıl?
Biz her şekilde mesela şey kavga edebiliyoruz, her şey yapabiliyoruz ama bir de şey var ya, sadece işte oğlanları anlatan birbirlerine.
Hı. Ha.
Sadece erkek meselesi konuşan öyle bir ilişkimiz yok bizim.
Yok. Ya şey de yaparız hani. Kendi aramızda birbirimize böyle laf falan da sokarız ama şakadır yani. Her tarafta her.
Ama evet, birbirinin yanında gerçekten birbirimizi rencide etmeyiz.
Bunu biliyorsun.
Bu çok önemli bence.
Senin için ben rezil olmuştum.
Evet. Ha nerede?
<laughs> Who is he? Neydi o?
Ay evet.
<laughs> Anlamadığı bir kız var. Sürekli gittiğinde ettiğinde kız sana ters mi yapıyormuş, kötü mü?
Aynen ters bakıyordu sanırım.
Ha, bir şey yani kötü mü davranıyormuş, ters mi yapıyormuş, neymiş? Geldik gittik oraya oturduk, gösterdi, dedi kız bu. Sen şey yaparsın dedi. Tamam dedi. <laughs> Yapamadım arkadaş. <laughs> Kendim rezil oldum.
Böyle göz falan deviriyor ama <laughs> yok yani.
Ya gıcık olduğumda da çok gıcık bir insan olabilirim. Ki bence anladılar zaten. <laughs> Ya kıza şey yapıyorum böyle ters davranıyorum. Ve ne istersem de o gün yok.
Ama kız da bize gıcık davranıyor. Mesela bir şey sipariş ediyoruz böyle.
Hı. Ki hani bu benim ters davranmamdan önce olan bir olay.
Hani şey değil, hani bu garsonlara kötü davranan insanlar var. Öyle bir şey yok. Kız böyle peçete istiyoruz bak böyle yapıyor.
Çünkü
Atıyor gidiyor falan.
hani şey de değil, ben kendim de garson olarak çalışıp ettiğim için hani o gideyim mekanda ters davranayım tarzı değil.
Değil. Ama anlamadığım bir durum. Hani niye böyle davranıyor?
Hani Melis'e öyle davrandığı için ben de ona ters davrandım. Neyse, Meli de İngilizce. İngilizce biliyorum tüm herkes gibi ama konuşamıyorum.
Ama şöyle bir durum var. O olay sana çok iyi faydası oldu. Çünkü sen kursta bir şeye yazılmıştın ve İngilizceni bayağı ilerlettin. Şu an bayağı iyisin, öyle düşün.
Bayağı iyi değilim ya. Yani hani kendimi övmek istemediğim için şey olarak dedim.
<coughs> Neyse iyi. Her neyse. Kıza rezil oldu küçük çapta. Ama Büşra biliyor. Fuisti söyleyemedi.
Fuisti değil ya, meyve suyu.
He fruit. He.
Şu an hala diyemiyorum. Travma oluştu bende.
<laughs> Direkt keşke şey deseydin hani meyve suyu istiyorum.
Diyemiyorum. Yok yani çıkmıyor. Congratulations. Ya biliyorum hani meyve suyu olduğunu da biliyorum. Ama diyemedim.
İşte basiretin bağlandı ya orada.
Yani o sıra böyle hani dedim ki derim. E var ya Twitter'da böyle görsel, aklımdan konuştuğum İngilizce diyor, böyle çok iyi bir görsel.
<laughs> E?
<laughs> Ağzımdan çıkanlar var. Iı.
Cidden öyleydi ama.
Evet, cidden öyleydi.
Biz böyle kaldık Gizem'le.
Ben de kaldım böyle. <laughs>
Büşra böyle bir saat güldük ama. O gün benim doğum günümü kutluyorduk.
Ha, güldü. Hı hı.
Evet hatırladım.
Sonrasında ben de güldüm. Hala gülüyorum. Sonra İngilizce kursuna gittim işte.
Oy çok döktüm.
Travma.
Evet orada Dilan'la tanıştık. Karagül. <laughs> Dilan seni seviyorum tanımasam da.
Arkadaşlar.
Seni buraya bekliyorum. Bir mukbang çekeriz Büşra'sız. Şimdi sana bir soru.
Hı.
Büşra mesela aşırı zayıftı. Lisede, ilkokulda falan. Bunun sende yarattığı bir travma var mı?
Hayır.
Evet, Büşra herkesi gözleriyle yediği için <laughs> yok. Ama cidden biz çok tatlıydık böyle. Biri şişman, biri tombik. Mesela zayıf arkadaşla takılmanın en güzel yanı. Mesela ben hiçbir zaman şey yapmadım. Hani bu lisede şey vardır ya. Benden çirkin olsun ama her peşimde koşsun tipleri.
Hmm.
Hani bu neydi o Acemi Cadı'daki Tuğçe falan yanında iki tane salak kız bulunduruyordu.
Hmm. O özgüvensizlik ve aşağılık kompleksi.
Mesela biz öyle değildik. Tamam hani ben tatlıydım kendimce.
Ben çok çirkindim.
Cidden Büşra çok çirkindi. Sonradan güzelleşti. Aramızda sanırım hiç değişmeyen ve güzelliğini kaybetmeyen Abide'dir.
Ya bir dedir. Ben şeydim ya. Ergenliğim çok kötüydü benim. Aşırı kötüydü.
Çok zayıftı. Böyle iki parmak bilekleri vardı, ayak bilekleri. Ve Büşra'nın boyu da uzun. bir yetmiş sekiz mi?
Beş falan herhalde ya.
Bilmiyorum, öyle bir şey. Yani o kadar zayıftı ki. İşte dediğim gibi arkadaşla takılmanın en güzel yanı mesela yemek söylüyorsun ve Büşra yiyemiyordu. O kadar güzeldi ki ben sırf bunun yüzünden <laughs> kilo aldım bence. Çünkü midem yaşadı. Büşra şey dedi, aşkım yesene. <laughs> Ben de yiyordum. Bence bu çok güzel.
Evet.
Mesela yediğinizi içtiğinizi saymamalı. Aranızda para meselesi olmamalı arkadaşınızla.
Dönmemeli yani.
Mesela ben Çanakkale gezisine gittim. Çanakkale miydi, Bodrum muydu?
Bodrum'du sanırım.
Ben de iki yüz lira tüm var. O ara iki yüz lira var mıydı bilmiyorum ama bir tüm para var.
O iki yüz lira yoktu daha ya.
O zaman yüz lira falan var. Ama o zaman tabii yüz lira bayağı büyük paraydı bizim için.
Bizim için değil, ekonomi için de çok büyük paraydı.
Büşra'da da aynen. Büşra'da da bozuk var. Bozdurmuş vermiş babası Yüksel amcam.
Hayır, hani babam dedi ki
<laughs>
hep bütün olmasın. Hani tuvalete giderse olur ya, bütünlerini bozma. Al bu bozuğun da olsun.
Sonra bizi alışverişe götürdüler. Ben de şeyim böyle. Büşra, bende bozuk yoktu. <laughs> Bana para ver. Ama ben Bodrum çarşısını satın aldım.
Ne para varmış lan. <laughs>
Cidden o zaman hani çok ucuz diye bir de her şey. Biblolar şeyler. Her neyse otele döndük. Büşra cüzdanı falan para yok Büşra'da. <laughs> Ben de ama duruyor hala. <laughs> Ve ben o parayı hala ödemedim.
Ben bu unutmuştum. Yani o sırada da hatır şey yapmamışım demek ki.
<laughs> Neyse arkadaşlar, <laughs> sıradakine geçiyorum.
Paramı geri ver. İ B A N veriyorum T R. <laughs> Yolla paramı.
<laughs> Bizim evin geceliği üç yüz lira. üç yüz, altı yüz iki gecedir kalıyorsun. Yediklerin, içtiklerin, dün sana bir şeyler neyse. Her neyse <laughs> borcu sen çıkarsın.
Ne, bana ne?
Diyebilirim. Öyle arkadaşlarınızı iyi seçmenizde fayda var arkadaşlar. Bu arada videonun sonuna gelmek üzereyim.
Hı hı.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve gerçekten kendinize dört senenin sonunda mükemmel bir arkadaşla çıkarsınız diye umut ediyorum.
Ve akademik bir başarıyla.
Aynen, akademik başarıyla. Umarım istediğiniz üniversitede olur, bütün iş imkanları da kapınızda köle olur diyorum. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Ama dediğim gibi hiçbir zaman sorun etmeyin. Arkadaşım olmadı, şu olmadı, bu olmadı. İnanın olacak. Sadece temizliğinize, kişisel bakımınıza, başarınıza dikkat edin. Sen ne kadar başarılı, yıldız gibi parlarsan o kadar çok insan yanında olur. Unutmayın bunu. Yani sıkıntı yok. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bayın. Kanalıma abone olun.
Hoşçakalın. La.